Themaspictures'tan yine ve yine <laughs> tekrardan merhaba. Bugün neyi inceliyoruz? Bugün Andoer W140 RGB LED video ışığını inceliyoruz. Fiyat performans olarak gerçekten tatmin edici ışık olduğunu söyleyebilirim. Yani bundan birkaç ay önce aldım ben bunu. Yani 2 ay önce falan aldım. Yurt dışından tabii Çin'den geliyor, Çin ürünü. Çin ürünü olduğu için tabii bir nebze olsun diğer ürünlere baktığınız zaman daha ucuz bir ışık olduğunu görebiliyoruz. Küçük zaten LED video ışığı. Genelde arka planları falan renklendirmek için kullanılabilecek bir ışık. Şöyle şu şekilde 2500 ile 9000 Kelvin'e kadar sıcaklık renk aralığı var. Şöyle yakınlaştırayım biraz kamerayı. 3.7 volt ve 3100 mAh bataryası var ve RGB'yi istediğiniz rengi vererek kontrol edebiliyorsunuz. Bunda yine CRI değeri verilmiş. 95 artı, yani 95'ten üzeri bir CRI değeri var. Type-C üzerinden şarj oluyor. Bu gerçekten çok önemli bir mevzu <laughs> haline geldi. Son zamanlarda her şey, yani iPhone'lar bile artık Type-C olarak çıkmaya başladı. Evrensel bir kabul görmeye başladığı için Type-C artık hepsi Type-C ile oluyor. 8 Watt gücünde olduğu söyleniyor. Işık efektleri var içerisinde. Şimdi şöyle açalım bakalım. Bu şekilde kapağını açıyoruz. Evet, en sevdiğimiz, hiç okumadığımız o kitapçıklar. Burada bir şeylerden bahsetmiş. Zaten bunları gördüğünüz zaman anladığınız için bunları okumaya hiç gerek olmadığını düşünüyorum. Ve gönderiyorum. Şimdi burada neyimiz var? Küçük bir aparatımız var. Buna hot shoe çoklayıcı deniyor. Yani bunu altına takıp kameranın üzerine şurası vasıtasıyla takabiliyorsunuz. Yani burasını kameraya takıyorsunuz. Burasını ışığa takıyorsunuz. Bunlarla da sıkıştırma görevini icra ediyorsunuz. Ve oldu da bitti. Çok güzel, işe yarar ve gayet de sağlam, kaliteli bir ürüne benziyor. Bunu kullanabiliyorsunuz. Bu da Type-C şarj aleti. Yani şarj kablosu. Artık o kadar çok Type-C şarj aletim var ki, şarj kablom var ki sığmamaya başladı. Nereye koyacağımı bilmiyorum. Burada da ürünümüzün kendisi var. Bakalım altta bizi şaşırtacak bir şey yok. Evet. Işığımız bu şekilde. Gayet hoş, güzel, yani çok hoşuma gitti. Elle taşınabilir şu şekilde. Elimin boyutunda neredeyse. Kamerayı da biraz geniş açıya alayım. Pek bir şey görünmüyor. Ve arkada zaten şöyle ürünün değerleri verilmiş. Burada bir tane yine hot shoe mu deniyor, cold shoe mu deniyor, cold shoe deniyor. Buradan yani ekstra ayrı bir şey koyacaksanız, mesela bunu kameranın üzerine taktınız diyelim. Bunu kameraya taktınız. Buraya da bir mikrofon takabilirsiniz. Yani vlog çekerken mikrofonu takacak yer kalmadı. Buraya takabilirsiniz. Mesela şöyle bir özelliği de var bunun. Yani özellik demeyeyim de artısı. Mesela buradan az önceki dediğimiz ürünü buraya takıp Kameraya takabilirsiniz. Dik olarak kullanabilirsiniz. Ve bunu yan kullanmak için de böyle bir alta şey yapmışlar. Tekrar bir giriş. Hem alta hem üste girişi var. Yani ufak tefek şeyler gibi ama bazen insanın hayatını kurtarabilecek türden şeyler. Şimdi açalım. Evet, zaten direkt 5600 Kelvin'de açıldı. Şu şekilde göstereyim. Altta dimer dediğimiz bir kısım var. Dimer neyini ayarlıyor? Bunun ışığın şiddetini ayarlıyor. Zaten burada ekranı görüyorsunuz. Şu an biraz parazit yapıyor ama şöyle gücünü düşürebilirsiniz. Bakın düşürüyorum, düşürüyorum. Şöyle şöyle göstereyim. Şimdi burada ürünün kutusu var değil mi? Şimdi kutusuna ben bu ışığı tutuyorum. Düşürdüm, düşürdüm, düşürdüm. Pek belli olmuyor ama şimdi ana ışığım var. Önceki videolarda incelediğim Aputure 60 DS var. Yani ondan pek belli olmuyor ama yine de düşürdüm. Şöyle göstereyim. Işık bu şekilde. Şu anda sıfır. Işık sıfırda. Yavaş yavaş artırıyorum. Şöyle şöyle şöyle. Kademe yavaş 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 artıyor. Yani şu anda kamerada belli olmuyor ama yavaş yavaş artmaya devam ediyor. Elimden görebilirsiniz. Şimdi kısıyorum. Böyle bitti. Ha şöyle var. Hani kademe kademe kısıyor. Biraz yumuşak bir geçiş yok. O yüzden biraz sıkıntı olabilir ama <laughs> bu kadar ucuza aldığınız bir üründen bunlar bile olması güzel. Şimdi modları var dedik. Şurada Type-C ile şarj oluyor. Bu gerçekten güzel bir özellik olduğunu söyledik. Burada da modları var. Şimdi bunu en yüksek dereceye getiriyorum. Yani en yüksek şeyine bakın 75, 80, 100 oldu. Buradan şu anda 5600 Kelvin ya. Bu Kelvin'i zaten elinize direkt ayarlayabiliyorsunuz. Şu anda 6000, 7000 diye gidiyorum ben. Şu an 9000 Kelvin'de. Yani en beyaz halinde. Şimdi bunu yani bulutlu hava olarak geçiyor. Şimdi en düşüğe getiriyorum. 7000, 6000, 5000, 4000, 3000, 2000. Şu anda 2500. Yani şu anda da sarı bir ışık görüyorsunuz. Yani loş bir ortam yaratmak isterseniz bunu kullanabilirsiniz. Şimdi ayrıca neleri var? Buraya bir kere tıkladığımız zaman mod değişiyor. Şu anda kırmızı oldu. Yani burada HSI dediğimiz, hani bunu hareket ettirerek derecesini, bakın burada derecesi var. Şöyle şuradan belli olsun. Yavaş yavaş şu an mora döndü. Yavaş yavaş dönüyor, dönüyor, dönüyor. Maviye döndü, evet. 190 derecede. Yani direkt olarak ışığın rengine, şiddetine, bakın yeşil oldu. Siz müdahale edebiliyorsunuz. Bu gerçekten çok özel. Hani en iyi ışıklarda bile yok ama yine de kullanılabilir. Yeşile döndü. Böyle. Şu anda turuncuya döndü. Az önce yeşildi. Şimdi buna bir kere daha tıkladım. Ne oldu? Rengin sıcaklığını sanırım ya da bilmiyorum bir şeyini açtık.
Spektrum mu artık nedir? Şu anda bembeyaz yaptı ışığı. Yani sade beyaz. Direkt olarak beyaz. Şimdi biraz daha hafif kırmızımsı bir ışık yaptı. Enteresan. Bir daha basıyorum buna. Şimdi HSI yani ışık değişimi. Hızlı bir ışık değişimi moduna geçti şu anda. Şu anda görüyorum. Hatta ben ana ışığımı kapatayım. Burada benim uygulaması var zaten. Az önce niye akıl edemedim bilmiyorum. Tamamen ışığımı kapatacağım. Evet, ışığımızı kapattık. Şu anda görüyorsunuz ışık değişimi şu şekilde hızlı bir şekilde ışıklar değişiyor ve şöyle size arka plana güzel bir görüntü koyuyor. Tekrar basıyorum. Bu 20.ymiş. Hop pardon, tekrar ona o sekmeye gelebilirsem. Şimdi bu 20. de bunu 1'e alayım ben. 1. Evet. Cop car diyor. Polis arabası. Polis arabası modu. İkinciye geçiyorum. Ambulans. Ambulans yazıyor zaten. Üçüncüye geçiyorum. Yangın şeyi, alarmı, yangın, itfaiye muhtemelen öyle bir şey. Bu lightning yani şimşek. Evet, şöyle. Bu ne? Beşincisi fireworks, yangın alarmı gibi bir şey galiba. Bu televizyon. Az <laughs> önceki haftalarda incelediğim Aperture'da da vardı. Bir yüksek ışık veriyor, bir düşük ışık veriyor. İşte televizyon izlenimi veriyor. Bu candle diyor. Candle mumdu galiba, değil mi? Galiba mumdu. Party. Bu da parti modu. Pavyona döndü Ankara. Dilber evin barkın yok mu? Ona döndü. Sonra fault bulb. Yani bilmiyorum, kaza bir şey gibi bir şey galiba. Emin değilim. Pulsing diyor. Bakın şu kademe biraz işte can sıkıcı. Yavaş yavaş düşüyor hani soft bir geçiş yapamıyor bakın. Tık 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 kademeli geçişi hissedebiliyorsunuz. Strobe diyor. Artık mı flash gibi değişik bir şey. Bu neyse. İnsanın gözünü alıyor. Bu RGB. Strobe'nin RGB hali. Böyle hızlı geçiş. Bu ne? RGB strobe. Tamam. Paparazzi. Paparazilerin. Ünlülerin hayatını çekerken kullandığı. <laughs> Bu ne? Bu da emergency. Acil durum sinyali gibi bir şey. Bu ne? HL Beam. Bu da değişik bir mod. Ne olduğunu anlayamadığım modlardan. Kırmızı flash diyor.
Kırmızı flash. Bu ne? Yeşil flash. Mavi flash. Bu da az önceki yavaş geçiş. Renkler arası yavaş geçiş. Yani bence parasını hak eden ürünlerden bir tanesi. Arka plana koyarsınız bunu ve arka planda yaptığınız çekime güzel bir hava katabilir. Her şeyin dünya para olduğu bir devirde, yani şu anki kurla söyleyeyim, ben bilmiyorum, hani benim aldığım fiyatla söyleyeyim. İşte 800 civarı bir fiyat almışım. Bir de yurt dışından bunun ithalat ücreti falan filan var. 800'e geldi. Ha şu anda 1000 lira, belki 1100 lira olmuştur. Ve artacaktır da eminim yani Türkiye ekonomisi sonuçta böyle. Fakat alınıp kullanılabilir. Ya belki bozulur biliyorum. Muhtemelen <laughs> çok uzun ömürlü olmayacak. Ama benim biraz işimi görsün. Daha fazlasına gerek yok diye düşünüyorum. Evet, Themaspicures'ın bu bölümünde <laughs> şunu ışığımı da tekrar açayım da ne olur ne olmaz. Themaspicures'ın bu bölümünde Andoer VL140 V140 RGB ışığı inceledik. Şunu da kapatayım artık, kapan lan. Andoer VL V140 RGB ışığı inceledik. Gerçekten parasını hak eden bir ürün olduğunu düşünüyorum. Dediğim gibi yani bozulur, bir şey olur. Benden bilmeyin. Herhangi bir işbirliği de yok zaten, <laughs> Çin ürünü. Bunları kendim aldığım için almak isteyen arkadaşlara yardımcı olsun diye bu şekilde inceliyorum. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi günler diliyorum.